Herkese merhaba arkadaşlar. Bazıları Cumhuriyet tarihiyle yaşıt olan ülkenin en saygın devlet kurumları kifayetsiz yöneticiler elinde tel tel dökülüyor ne yazık ki. Kızılay, deprem zamanında deprem bölgesinde çadır satar, genel müdürü bu durumu maharetmiş gibi pişkin pişkin anlatır. Merkez Bankası'nda para kalmaz, kapalı çarşıdan para dilenir duruma düşer. TÜBİTAK'ın başına hayvanat bahçesi müdürü atanır. TÜİK'in verilerine kimse inanmaz. T R T ve Anadolu Ajansı iktidar partisinin arka bahçesi, siyasi propaganda aracı olur. Yüksek Seçim Kurulu seçim gecesi mühürsüz oyları geçerli sayar ve liste böyle uzayıp gider. İçinizi karartmamak için daha fazla uzatmayacağım. Ayrı başlıkta değerlendireceğim bir kurum var ki onu eksik bırakamam. H S K, eski adıyla H S Y K, yani Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu. O ne yapar? on beş Temmuz gecesi daha işin sıcağı devam ederken, uçaklar havada uçuşurken, neyin ne olduğu daha bilinmezken, yangından mal kaçırır gibi Ankara'da hakim evinde toplanır ve güya o gün hazırlanan listelerle hakim savcıları ihraç eder. İşlem yapılması için de başsavcılıklara bu hakim savcıları gözaltına alınıp tutuklanması talimatı verirler. O gece iki bin yedi yüz kırk beş ve sonrasında da peyderpey olmak üzere beş bine yakın hakim savcı ihraç edilir. Bununla da yetinilmez. H S K Başkan Vekili yargı mensuplarını itirafçı, bir anlamda iftiracı olmaya zorlar, görevi iade edeceğiz havucuyla. Yargı camiasında altından kalkılamayacak bir güven bunalımı yaratır. Sonra da çıkar, tersi bir açıklama yapar. Şantaj bununla da kalmaz. Hakim savcılar sosyal ölümle tehdit edilerek ellerinden tarihsiz istifa dilekçeleri alınır. Bu rakam bize göre beş yüz kırk altı. K H K ile ihraç edilen hakim savcılardan bir kısmı çağrılmış, ya K H K ile ihra-, K H K ile ihraç edilmiş olarak kalacak ve sosyal ölüme terk edileceksiniz ya da istifa ederek hayatınıza devam etmeye çalışacaksınız ikileminde bırakılırlar. Buradaki amaç bomboş dosyalarla ihraç edilen hakim savcı sayısını bir nebze olsun düşürmek ve uluslararası alanda kendilerine haklılık payı çıkartmak. Yayını Ceza Hukuku Profesörü İzzet Özgenç'in konuyla attığı tweet ile bitirelim. Hükümetin OHAL döneminde ihraç edilenleri özel sektörde dahi çalışma hakkından mahrum bırakmakla tehdit ederek baskı altına alması, ardından da İstifa pazarlığı yaparak ihraç kararlarını iptal etme vaadiyle istifa dilekçeleri almaları ancak daha sonra işleme koyması hukuk alanında eşi benzeri görülmemiş bir skandaldır diyerek bu vahim durumu ifşa etmiştir. Kendi içinde, kendi meslektaşlarına bu muameleyi reva gören bir yargı ve bunun en üst merci olan kurul sıradan vatandaşa ne yapmaz ki? Sağlıcakla kalın. Vesselam.